Yaklaşık 2 sene sonra olan atama ve 88.17 ile açan bölüm 82.6 ile kapatmış. Bunu niye vurgulayarak söyledim? Alım sayısı ne kadar fazla olursa puanlar o kadar düşer. Niye? Şöyle düşünün. İlk alımda 500 kişi alındı. Zaten diyelim 99'dan ya da 95'ten artık anestezi birincisi kaç almışsa sıralanır. İlk 500 kişi gider. Sapmayla birlikte diyelim 650-700. Kişi de gittikten sonra sonraki alımlarda 700'den aşağı saymaya başlar. Böyle olunca sıralamalar aşağı indiği için otomatikman puanlar da düşer. O yüzden ne kadar atama olursa bizim atama şansımız o kadar artacaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar 2022 KPSS. Az önce söylediğim örneği burada da destekliyor. Şimdi söyleyeceğim verilere dikkat ederseniz zaten fark edeceksinizdir. 22 KPSS ile arkadaşlar 2022 11 ataması olmuş. Bu atamanın tarihi 30 Kasım 2022 ve 31.183 personel alınmış. Bunlardan 460 tanesi